Başkalarının performansını seyredip rahatlamak yerine kendine değer verip sportif beceriler kazanmak isteyen herkesi saygıyla selamlıyorum. Malumunuz salgın belası tüm dünyayı sardı. Bu yüzden bulunduğumuz dönemde evde ve dar alanda spor yapılması üzerine yoğunlaşacağım. Bu videomun konusu el amudunun kuvvet yönünün geliştirilmesi üzerine pratik egzersiz önerileri. İlk egzersizimiz duvar veya dolap destekli amut duruşunda dizleri karna çekiş ve itiş. Hareketi sorunsuz yapabilmek için çorap giyin. Duvara yirmi kırk santim kadar mesafede pozisyon alın. Dizleri karna çekişi dengeli yapabilmek için kolları omuz genişliğinden biraz fazla açın. Ayak uçlarınız yukarıyı göstersin. Belinizi aşağı düşürmeyin. Dizleri karna çekerken ise indirebildiğiniz kadar aşağı indirin. Egzersizi icra ederken kafanızı hafif kaldırmalı ve vücuda paralel tutmalı, her iki pozisyonda kullanın. Hareketi mümkün olduğunca yavaş yapın. Bu şekilde kalçalar, bel, sırt ve omuzlar tam anlamıyla çalışacaktır. Özellikle para amaçlı crossfit yapanlar yarışmalarda kabul edildiği, hatta o şekilde yönlendirildikleri için yalan yanlış vücut hareketleri çalışıyorlar. Onları sakın kendinize örnek almayın. Sadece zarar görürsünüz. Zamanla bazı setlerde duvarla olan mesafeyi açarak bel ve sırta daha çok yüklenebilirsiniz. Bu egzersizi sırt üstü duvara dayalı yapmayı tavsiye etmiyorum. Zira üst seviye kalistenik sporcuları hariç bu pozisyonda dizleri karna çekmek ve ilgili bölgeleri egzersize dahil etmek çok zordur. Üstelik belin daha çok iç bükey olmasına ve amut gelişiminin baltalanmasına sebep olur. Bunun yerine sırt duvara dönük pozisyonda dizleri karna çekerek amuttan çıkış hareketi yapabilirsiniz. İkinci basit ama etkili egzersiz omuzlara değişmeli olarak ellerle dokunmaktır. Hem omuzları hem de belin yan taraflarını güçlendirmeye yardımcı olur. Dengenizi kaybetmemek için iki ayağınızın arasını birazcık açın. Bu arada artık çoraplarınızı çıkarın. Yoksa kayıp düşersiniz.
Yorulup bel düşmeye başladığında artık fazla zorlamayın. Bunun yerine dinlenin. Önemli olan çok tekrar yapmak değil, kendinizi geliştirmek, kuvvetli ve seri olmak. Şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Düzgün duruşunuzu muhafaza etmeniz, tekrar yapamasanız bile size çok daha fazla kazanımlar sağlar. Binlerce kez söylesem de bıkmayacağım husus hareketi yavaş yapmanız gerektiği. Sprint yani sürat antrenmanı yapmıyorsunuz. Yavaşlayın ve anı hissedin. Size öğreteceğim üçüncü egzersiz destekli olarak vücut ağırlığını taraflar arasına aktarmaktır. Bu hareket vücudunuzun iki yanı arasındaki kuvvet ve denge becerisini eşitlemeye yardımcıdır. Her iki ayağınızı da duvara dayarsanız hareket kısmen kolaydır ve daha güvenlidir. Başlangıç için bunu tavsiye ederim. Gelişim gösterdikçe üzerine ağırlık aktardığınız tarafa biraz daha fazla yüklenebilir veya boştaki ayağınızı duvardan ayırabilir veyahut boştaki kolunuzu havaya kaldırabilirsiniz. Şayet gücün yoğun olduğu bir sülaleden gelmiyorsanız bu seviyede aynı anda iki bacak ve kolunuzu boşa çıkararak çalışmayın. Önümüzdeki dönemde zaman zaman amutla ilgili kuvvet ve denge becerisini geliştirecek gerçekçi ve pratik egzersiz eğitimleri yayınlamaya devam edeceğim. Bir sonraki harbiden öğreten eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkatli bakın. Hoşça kalın.
Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling. I'm falling.
Oh, life's calling.